Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aynen. Gitti, ben bir şey yapıp geliyorum, bunu düzeltip. Aynen düzeldi şimdi. Burayı açalım. Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi size oyunu nasıl bitirebileceğinizi göstereceğim. Şimdi şuradan gidiyoruz. Şöyle. Box'unu almayın. Roblox'unu almaz. Bakın ilk önce şu oradan çıktık ya. Buradan gidiyoruz. Böyle dönüyoruz buradan. Tamam mı? Bak böyle yeşil, kırmızı kilitli kapı çıkıyor. Or buradan çıkıp şuraya gidiyoruz. Dönüyoruz. Bakın şurada bir boşluk var. Buraya gidiyoruz. Peynir alıyoruz. Dokunuyoruz üstüne. Tamam mı? Sonra aman ha. Farecik, farecik. Kötü fare hadi git. Gitti mi? Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, buradan gidiyorsunuz böyle. Buradakini de alın. Üç yeşil anahtarı alın. Dokunun ona. Gidin gidin. Şuradaki delikten girin. Şimdi karanlığa doğru yürüyün. Korkmayın, bir şey yok. Peynirin yerine dokunun. Üç tane oldu bile. Gidiyoruz. Şuradan şöyle gittik. Şuradan böyle gidiyoruz. Atlıyoruz aşağı. Şimdi şöyle dönüp şuradan gidiyoruz. Yeşil anahtarı burada. Arkadaşlar gelsin diye. Yok, gelmiyorlar. Gidiyoruz. Böyle birazcık yavaş olacağız. Buraya tersten yapın. üç sekiz dört iki. üç sekiz dört iki. Değil. üç sekiz sekiz dört iki. Aynen açtık. Gidiyoruz. Display gittik. Yok. Şöyle gidelim. Şu lambaları takip ediyorsunuz. Ve karşınızda şöyle böyle şaka şaka. Dümdüz gidiyorsunuz. Bu da ne yavaş ya. Bir de buraya bir daha geleceğiz. Aynen böyle bir yer karşılayacak size. Şu, şu kırmızı anahtarı dokunun, peynire dokunun. Buraya geldiniz mi?
Dur. Bozuldu. Ekran. Tam oldu. Şöyle atlıyoruz. Oyunuz. Aman. Yeşil. Kırmızı kilitli kapıyı bulmaya çalışacağız. Tabii pro olduğum için hemen buldum. Hemen. Buradan tahtayı alıyoruz. Sonra tarif ettiğim gibi gidiyoruz. Koşalım. Ya farecik bir git ya. Aferin. Şöyle gidiyoruz. Aynen. Koş koş koş. Şarj bitecek. Aa. Şarj bir. Arkadaşlar şimdi aşırı hızlı yapacağım. Duru. Siz de gidince burada olmayacak. Bunu koymayın. Yine atlayın. Şimdi koş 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 koş. Green key. Alıyoruz, gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Tabii bu sefer öyle gitmek zorunda değiliz. Yani öyle de değiliz. Bakın direkt yanında doğuyoruz. Bakın şuradan gidin. Exit yazıyor. Tam parkuru al yapın. Ben çok yap iyi yapıyorum bu parkuru. Hemen. Zıplayamadım. Şöyle hoppa. Hop. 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 Şuradan şöyle. Hop. Hayır. Yapıp geliyorum. Evet, yapıp geldim. Şimdi şunu şöyle alıyoruz o dokunup sonra geri gideceğiz. Buraya geldik. Şimdi. Allahu Ekber. Öldük öldük öldük. Adam öldü zaten. Git aynen. Adam gülüyor. Ben sesleri kapatayım. Aynen ses kapadım. Şunu kapattık. Hadi hızlı hızlı hızlı. Koş benim duvar adamım, koş. Koşuyoruz. Aynen. İşte böyle çıkıyoruz. Çıktık. Gerekiyor ya.
Allah. Diyelim tatlı olsun diyelim. Belki olur. Ama şuradan bir çık gelelim. Çıkıp girelim. Heh. Şimdi olması lazım. Diyorum bra. Adam da kırmızı anahtarı almış yine ya. Adam gidecek de onu alacak da onu yapacak da oyunu bitirecek. Öyle gidelim. Gözümü kapatıyorum. Kapamayayım. Açıyorum. Bir çık gel yapacağım. Şöyle. Hah. Tamam, şimdi yaptık. Mavi anahtar. Luke. Şuradan şöyle. Şuradan. Aman. Oh, ölmemem lazım. Ölmemem. Ben hemen oraları yapıyorum, geliyorum. Arkadaşlar karar değiştirdim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Öyleyse bir sonraki videoda görüşürüz.